Benim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kitaplığımda yarım bıraktığım serileri tamamlıyoruz. Özellikle son kitabı kalmış olan serilerin son kitaplarını seçip beraber okuyacağız. Çünkü neden olmasın. İçerik ararken karşıma çıkan bir içerikti. Orijinal üreticisinin kim olduğunu bilmiyorum ama benim kendi gördüğüm videoyu aşağıya bırakırım bu arada. Ben birkaç tane kitap düşündüm ama sizinle beraber şöyle bir gezelim bakalım dedim, neler var neler yok, neleri tamamlayabiliriz. Ondan sonra kitapları seçeceğim. Eğer hepsini bugün bitirebilirsem hepsini bugün, bitiremezsem de yarına sarkıtarak iki gün içerisinde ya da bir gün içerisinde hepsini maratonlamayı düşünüyorum. Yani arka arkaya okurum muhtemelen. O zaman gelin kitaplarımızı seçelim. Şimdi aklımdaki kitaplardan ilki direkt olarak Alcatraz serisinin son kitabı olarak çıkan, yani ben novella zannediyordum ama son kitabı diye pazarlanmış bu. Alcatraz Kötü Kütüphanecilere Karşı'nın altıncı kitabı. Zaten bunu yeni almıştım, biliyorsunuzdur. Öncelikle bu maratonda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi bu. Kesin kararım bu zaten. Bunu şöyle kenara koyalım. Bu burada dursun. Sonrasında aslında Nevernight serisi var. Birinci ve ikinci kitabını okumuştum. Üçüncü kitabı kalmıştı sadece ama ben bu seriyi unuttum. O yüzden bunun sadece üçüncü kitabını okumak istemiyorum. Hepsini birlikte okumak istiyorum. O yüzden bunu pas geçelim. Burada bir adet buzdan kılıcım var. Buna gerek yok. Biliyoruz onu. Bir diğer sadece bir tanesinin eksik kaldığı seri Bana Dokunma serisi. Bunların hepsini okudum. Novellaların birincisini okudum. Sadece bu kalmıştı. O yüzden bence bu video için uygun bir kitap olur diye düşünüyorum. Bunu alacağım. Sonra böyle son kitabı kalmış serilere şöyle bir bakmaya çalışıyorum. Hangilerini okuyabiliriz? Aa, Kızıl Kraliçe'yi okuyabiliriz. Kızıl Kraliçe serisinin bakın bu birinci kitabı iki, üç, dört diye gidiyor. Bu novellası. Bu da en sonradan çıkan kitabı, yani son çıkan. Seriye tamamen mi ait, başka bir şey mi anlatıyor bilmiyorum bu arada. Bunu çıkaralım. Çıkarmaya çalışıyorum. Başaracağım. Evet. Birazcık kalın bir kitabımız. Arkasında öncesi, şimdi ve sonrası yazıyor. Kızıl Kraliçe Öyküleri ve Haritaları koleksiyonu. Ekranda okuduğum için okuyamadım. Bunu ekleyelim. Bunu okuyalım. Bu seriden tek eksiğimiz bu kaldı çünkü. Üç kitap oldu. Anlam. Sonrasında tek kitap kalan, tek kitap kalan. Sadece son kitabını okumadığım serileri arıyorum. Aa, Tek Vuruş var. Tek Vuruş'u okuyabiliriz. Bir ve ikincisini okumuştum. Üçüncüsü kalmıştı. Bunu alalım. Aslında bu serinin devamı gelecek ama olsun. Şu anda kitaplarımda sadece bu kalmış olarak gördüğümüz için bence bunu alabiliriz. Bunu da ekledim. Tamamdır. Son kitabımızı da buldum az önce. Son kitabımızda arkadaşlar Holly Black'ten Zalim Prens evreninin son kitabını seçeceğim. Zalim Prens serisi şu şekilde. Daha doğrusu Peri Halkı serisi diye geçiyordu sanırım Türkçesi. Emin olamadım şu anda. Her neyse. Birinci kitap, ikinci kitap, bu üçüncü kitap ama burada üç yok. Çok sinir bozucu bir olay bence. Sonrasında bir tane novella var. Alfheim Kralı diye. Sonrasında Yalancı Varis var ve Yalancı Varis'in ikincisi. Ben burada <laughs> tutuyorum onu. Kusura bakmayın. Birazcık dağınığız. Bir tek bu kaldı. Bu seriye ait, bu evrene ait olarak okumadığım. O yüzden bence bunu da ekleyebiliriz. Böylece bu beş tane kitabımız olmuş oluyor. Listemiz bu şekilde. Şimdi elimizde kitaplar şu şekilde. Beraber bir sayfa sayılarına bakalım. Çünkü ne kadar vaktimi alacağından emin değilim. Öncelikle Tutuşan Tahtı. Puntoları aşırı derecede büyük değil. Sayfa sayısı üç yüz yirmi. Yani bunu iki saatte bitiririm diye düşünüyorum. Buna iki saat verelim. Brandon Sanderson'ın Alcatraz'ı. Bunun puntoları bayağı büyük çünkü çocuk kitabı olarak geçiyor zaten bu. Sayfa sayısı iki yüz altmış dokuz. Bunu bir buçuk saatte falan bitiririm diye tahmin ediyorum.
Sonrasında Bana Dokunma Novellalar. Bunun puntosu Kutsal Tahtına yakın bir düzeyde. iki yüz kırk sayfa. Muhtemelen en hızlı bunu bitireceğim. Çünkü zaten iki tane novella olduğu için hani hızlı hızlı okurum diye düşünüyorum. Tek vuruş. Punto olarak yine normal bir puntosu var. Şöyle bir ayrıcı var bu arada içerisinde. Bu da akıp gider diye tahmin ediyorum ve sayfa sayımız iki yüz yetmiş dokuz. Yani üç yüz desek bu da iki saatte falan biter. Son kitabımız Victoria Aveyard'dan Kırık Taht. Zaten beni en çok zorlayacak olan kitap bu olacak muhtemelen. Bunun içerisinde... Uuu. Aa arkadaşlar bunun içerisinde farklı farklı şeyler var. Ve bunun yazısı mor, biliyor musunuz? İçerisindeki tüm mürekkep mor renkli yazılmış. beş yüz kırk sekiz sayfa. Ya bunları bitiririm. Bu yarına kalır gibi hissediyorum. Ama ay durun size göstereyim buraları. Bakın içi bu şekilde. Netledi mi? Biraz netledi sanırım. Soy ağacı mı? Soy ağacı galiba. Bilmiyorum. Önce size gösterip sonra bir inceleyeceğim muhtemelen şekilde. Julian'ı anlatıyor. Baya karışık giden bir kitap herhalde bu ya. Böyle dosyalar falan var bakın. Üzeri karalanmış vesaire. Yani şu an ben gerçekten çok yükseldim bu kitaba karşı. Zaten Pegasus'un en sevdiğim olayı bu. Gerçekten baskılarını, çevirilerini de beğeniyorum ben ama baskılarını aşırı derecede iyi yapıyorlar. Ve yani keşke bu kadar pahalı olmasalar gerçekten. Tek dileğim bu. Tamam. Bunu en sona bırakacağım çünkü muhtemelen en fazla vakit geçireceğim kitap bu olacak gibi duruyor. Şu anda bile çok yükseldim kitaba karşı. Çok güzel kokuyor bu arada. Yemin ederim çok kaliteli kokuyor. Bu beş yüz kırk sayfaydı sanırım. beş yüz kırklı bir şeydi. Bunu da ya böyle dosyalar falan olunca ben yavaş okuyorum arkadaşlar. Normal yazı okumak gibi okumuyorum. O yüzden buna beş saat diyeceğim. beş saatimi alır. Şimdi ne dedik? beş saat dedik. altı, yedi, sekiz, dokuz. Buna bir saat mi demiştik? Hadi bu da iki saat olsun. on, on bir. Buna da iki saat demiştim. on iki, on üç. on üç saatimi mi alacak? Bunların hepsi on üç saatimi alacak. Alsın. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Hangisiyle başlayacağım peki ben? Sanırım novellalarla başlayacağım. Çünkü onu çok merak ediyorum. Bununla başlayalım. Bir tane de post-it ayarlıyorum. Muhtemelen kitabın ya ortasında gelirim ya bitirince gelirim. Yani video boyunca çok fazla durdurup sürekli yorum yapmayı düşünmüyorum. Daha çok ara ara gelip ne kadar ilerlediğimi göstermeyi planlıyorum. Aynı zamanda saatimiz şu anda on beş otuz dört. on beş otuz dört ve ilk kitabımıza başlıyoruz. Ay ters tuttum. İlk kitabımız. Şimdi size dedim ya bu iki tane novellaydı diye. O iki tane novellanın birincisini bitirdim. Birincisi Beni Gördü. Ve Beni Gördü Kenji'nin hikayesini okuyoruz. Kenji'nin beşinci kitaptan sonraki yaşadığı birkaç şey var. Onları okuyoruz. Ve Kenji benim bu serideki en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Genel olarak çok sevdiğim bir karakter zaten ama bu seride de çok seviyorum okumayı. Bu sebeple ona ait bir novella olması on numara olay bence. Sadece birazcık daha uzun olabilir çünkü sadece ilk seksen sayfası falan onunla ilgiliydi. Sonrasında başka bir karaktere geçiyor. Daha doğrusu başka bir karaktere değil. Son kitaptan sonra ne olduğunun novellasına geçiyor. Kenji'nin ağzından anlatılmıyor. O yüzden böyle seksen sayfada olsa Kenji'nin ağzından bir şeyler okumak hoşuma gitti mi? Gitti. Aynı zamanda seriyle ilgili unuttuğum şeyler vardı. Onları birazcık hatırladım ve Tahereh Mafi'nin duygu yansıtma konusunda ne kadar iyi olduğunu hatırladım. Ben bu seriyi zaten çok seviyorum. Güzel bir novellaydı. Şimdi ikinci novellaya geçiyorum. Saat de on altı sıfır dokuz. Saat on yedi sıfır sekiz ve ben ilk kitabımızı bitirdim. İkinci hikayemiz de daha Warner odaklı bir hikayeydi arkadaşlar. Tabii ki de neler olduğunu falan okuyorduk ama Warner'ın ağzından okuyorduk ve mükemmel bir sahne eklenmiş. Yani ilk okudum gerçekten. Çok duygusaldı ve tabii ki de spoiler olmaması açısından size sahnenin içeriğini söylemeyeceğim ama çok iyiydi. Yani eğer seriyi okuduysanız Ve novellaları okumakta kararsızsanız ben okuyun derim. Çünkü bence gerçekten doyurmuyor. Evet, az malzeme var ama size iyi hissettiriyor. Yani o sahneleri okumak gerçekten bana böyle sevgi dolu hissettirdi. Seriyi özlemişim, bunu fark ettim. Bu nedenle eğer okumayı düşünüyorsanız diğer novellayı da bunu da kesinlikle öneririm. Ve şu anda resmi olarak bu seriye tamamen veda etmiş bulunuyorum. Yani bu birazcık böyle cebimde duruyordu. Diyordum ki hani daha seriye veda etmedim. Daha bir kitap daha var. Hani hala bunu okuyabilirim vesaire. Kendimi avutuyordum sürekli ama artık avutamayacağım. Çünkü artık Bana Dokunma evrenine ait okumadığım hiçbir şey kalmadı. Biraz üzüldüm şu an. Evet, biraz üzücü geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Ağlamayacağım. Bunu bir kenara koyuyoruz. Buraya koydum. Bir sonraki kitabımızı seçelim. Ay şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi seriye veda etme kitapları ama ne yapacağız böyle? Mesela Kırık Taht'ı okuduktan sonra da Kızıl Kraliçe evrenine ait hiçbir şeyim kalmayacak benim. Ha tamam, bunu okuyalım. Pagan Hunter'dan Tek Vuruş'u okuyalım. Bu en azından devamı olan bir şey. Yani bir ara çıkacak. En azından bunda o kadar üzülmem. Saat dediğim gibi on yedi on, yirmi dakika falan ara vereyim. Sonrasında bu kitaba başlayacağım. Yine ortalarında falan size durum bildirmeye gelirim. Sayfa sayımız da iki yüz yetmiş dokuz. Yani yine hızlı bir şekilde okuyacağımı düşünüyorum. Sıradaki kitabımız bu. Evet arkadaşlar, şu anda saat on sekiz otuz ve Tek Vuruş'un ortasına kadar ilerledim. yüz kırkıncı sayfaya kadar geldim. Kitabımız şu şekilde başlıyor. Normalde bu serinin üçüncü kitabı ya. Önceki kitaplardaki bir tane çiftin hangi çift olduğunu söylemiyorum spoiler olmasın diye düğünüyle başlıyor. Ve ekranda yine pipet gözüküyor. Ben ve pipetlerim. Tamam, kaldırdım kenara. Bir düğünle okumaya başlıyoruz hikayeyi. Bu düğünde tanışan ana çiftimiz, ana karakterlerimiz de bu düğünde tanışıyor. Lowell erkek karakterimiz, Hollis de kadın karakterimiz. Zaten Ayraç'ta da tiplerini görmüştünüz ve Ayraç'ta da kızımızın hamile olduğu gözüküyor. Ben ilk başta bunu gördüğümde eski sevgilisinden ya da kocasından vesaire hamile zannetmiştim ama aslında çiftimizin bebeği ve kitabın en başında gerçekleşiyor bu olay. Yani yüz kırkıncı sayfaya kadar geldim. Evet, ikilinin arasındaki böyle laflar, çekişmeler falan iyi ama bir hamilelik teması üzerine ilerlediği için ve ben de böyle hamilelik temalı kitapları pek sevmediğim için, okumayı pek sevmediğim için aşırı derecede keyif aldığımı söyleyemeyeceğim. Ama çok hızlı ilerliyor çünkü böyle sürekli diyalog var. Hatta böyle yazışma bölümleri falan var, göstereyim size. Mesela bölüm on bir diyor, tamam mı? Bölüm on bir full karakterlerin yazışmasıyla ilerliyor. Bu serinin diğer kitapları da öyleydi zaten. Yani yoğun bir diyalog olduğu için, betimleme vesaire çok fazla olmadığı için ya da dili zorlayıcı bir dil olmadığı için çok hızlı okunabiliyor. O yüzden yani yaklaşık bir saatte buraya kadar geldim. Yok pardon, bir saatten biraz daha uzun. Ama ortalama bir saat diyebiliriz sanırım. Bir saat civarında buraya kadar geldim. Bir, bir saat, bir buçuk saatte de muhtemelen kitabı bitiririm. Beni çok fazla zorlayacağını düşünmüyorum ama dediğim gibi yani hoşuma gitmedi. Birinci ve ikinci kitabı ben daha fazla sevmiştim. Muhtemelen serinin devamını da daha fazla seveceğim. Sadece konseptten dolayı aşırı derecede keyif aldığımı söylemiyorum ve devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, serinin üçüncü kitabını, maratonumuzun da ikinci kitabını bitirmiş bulunmaktayım. Kucağımda bir bebek olduğu için videoyu bu şekilde <laughs> çekiyorum. Değil mi annem? Kitabı bitirdim. Zaten tahmin edeceğiniz üzere smart şeklinde ilerledi bol bol. Önceki klipte söylediğim gibi okuması kolaydı. Karakterleri ne çok sevdim ne sevmedim. Benim için ortalamaydılar. Hikaye de aynı şekilde. Sadece e, bebeğin <laughs> cinsiyetini doğru tahmin ettim. Tahmin edebileceğim sadece o vardı zaten. Onu da doğru tahmin ettim. Keyifliydi ama çok aşırı keyifli değildi. Muhtemelen serinin devamı benim için daha eğlenceli olacak gibi hissediyorum. Aynı zamanda bebeğe koydukları ismi de hiç beğenmedim. Bunu da belirtmek isterim. Benim çocuğumun ismi ne kadar güzel. Değil mi Mikasa'cığım? Değil mi aşkım? Oy oy oy. Şimdi tek vuruşu bir kenara koyuyoruz. Bu arada saati söylemedim. Saat yedi buçuk. Bir sonraki kitabımız. Bir sonraki kitabımız ne olsun? Ne olsun anneciğim bir sonraki kitabımız? Kurdelemi yemekle meşgul. Kurdelemi... Kurdelemi yemez misin? Lütfen kurdelemi yeme. Annem, kurdelemi bırakır mısın? Sen ne güzel uyuyordun. Dellenme. Benim şu an gönlümden geçen kitap Alcatraz arkadaşlar. O yüzden Alcatraz'a başlamayı planlıyorum. Bu kaç sayfaydı bir kontrol edelim. iki yüz altmış yedi sayfa. Yani iki yüz yetmiş diyebiliriz. iki yüz iki yüz yetmiş sayfa. Ama videonun başında belirttiğim üzere puntosu aşırı derecede büyük. Bakın göstereceğim şimdi. Bayağı devasa bir puntosu var ve böyle çizimleri var. Bu nedenle iki saat demiştim ama bir buçuk saat mi demiştim yoksa? Kaç saat dediğimi unuttum ama şu anda bir buçuk saatte biter gibi hissediyorum. Bitmeyebilir ama biter gibi geldi bana. Neyse başlayalım bakalım. Acelemiz yok zaten. Hemen başlamayacağım bu arada. Yine birazcık ara vereceğim. Birazcık kedişlerimle falan oynarım belki. Video falan izlerim. Ondan sonrasında bunu da şöyle kenara kaldırayım. Ondan sonrasında Alcatraz'a başlarım. Muhtemelen sekiz gibi falan başlarım diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben maratonumuzun son kitabını okudum, bitirdim. Arada mola veremedim. Size anlatamadım kitabı çünkü yemek yiyordum bir anda. Yemek yediğim için ara verip sizinle ara verip sizinle muhabbet edemedim ama süperdi. Çok güzeldi. Çok beğendim. Zaten ben bu seriye bayılıyorum, tamam mı? Mükemmel bir seri. Sürekli size söyleyip söyleyip duruyorum zaten. Birçok videoda bahsediyordum. Bu serinin altıncı kitabı. İlk beşini okumuştum. İlk beşindeki sistemi birazcık unutmuşum. Ama bununla beraber hatırladım. Karakterleri de hatırladım. Olayları da hatırladım. Hiçbir sıkıntı olmadı. Sırayla okumanız gereken bir seri aynı zamanda. Ve normalde bugün başka bir kitap daha okuyacaktım. Şu kitabı okuyacaktım. Tutsağın Tahtı ile devam edecektim ama Tutsağın Tahtı'na ayırdığım vakit aslında arkadaşlarımla meet yapacaktık. Onu unutmuşum ben. Kafamdan şey diye düşünüyorum. Tamam gece on ikiye bire kadar video çekerim diye düşünüyorum ama saat şu anda ona geliyor aynen. Saat on civarında. Buna ayırdığım vakit arkadaşlarıma gidecek. Bu nedenle Tutsağın Tahtı'nı ve Kırık Tahtı. Bu da Kırık Tahtı mı? Aynen. Bir sürü tatlı kitap var ya. Bu ikisini yarın okuyacağız. Bugün üç kitapla kapatıyoruz. Bunlar yarının kitapları oldu. Bence gayet güzel ilerliyor bu arada. Ben çok memnunum yani. Özellikle bu ay çok fazla kitap okuyamamışken bir günde üç tane kitap okumak bana bayağı iyi geldi ki serileri de tamamlamış oldum. Bunu özellikle çok merak ediyordum. Çok iyi geldi o yüzden. Bunları da böyle koyalım. Evet arkadaşlar, maratonu yarıda kesmeme sebep olan ekip burada. Bu kişiler, bu insancıklar.
Normalde Damla da vardı ama Damla biraz sonra gelecek. Oyun oynuyormuş kendisi. <laughs>
Aldatıldık.
Aldattı bizi.
Evet biraz.
El sallayın, kapatıyorum.
Aynen.
Utandı, utandı. <laughs> Hiç kimseden ses çıkmıyor.
Şey, şey, düğün kameramanı.
Evet.
<laughs>
Ağzımıza şöyle kalk.
<laughs> Okay, bye.
Bye.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün maratonumuzun ikinci günündeyiz. Şu anda saat on iki, on ikiye geliyor. Ancak şimdi hazır olabildim ve bugün okumamız gereken kitaplar da ellerimde. Aslında gönlümden Kırık Taht'la başlamak geçiyor. Çünkü gerçekten bunu aşırı derecede merak ediyorum. Ama bu daha uzun olduğu için bunu sona bırakacağım. Bunun yerine Tutsağın Tahtı'yla başlayacağım. Şimdi dün okuduğum kitaplara oranlayınca bunun puntosu normalde küçük olmamasına rağmen bana küçükmüş gibi geldi birazcık. Gözümü korkuttu ama sıkıntı değil. Sadece kaç sayfa bu? üç yüz on yedi sayfa civarında. Muhtemelen şu anda saatin on iki olduğunu düşünürsek üç gibi falan bitiririm bunu diye düşünüyorum. Bu sırada bir yandan da kahvemi yaptım. Kahvem var. Bir de kahvaltım var. Kahvaltı olarak salata hazırladım kendime. Bir yandan kahvaltımı yapacağım. Bir yandan da Tutsağın Tahtı'nı okuyacağım. Başlayacağız. Normalde bunun e, arka kapağını size okurdum ama arka kapağında birazcık spoiler var. Serinin önceki kitaplarına ait olarak. Bu yüzden okuyamıyorum. Sadece bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Zalim Prens'in, yani Peri Halkı serisinin ana serisinde olan bir karakterin daha öne çıkarılmış hikayesi gibi söyleyebilirim sanırım. Yani en azından ben böyle anladım şu anda. Ne kadar devamını içeriyor, ne kadar bağımsız ilerliyor emin değilim. Okudukça öğreneceğim diye umut ediyorum. Diyorum ve başlıyorum. Daha fazla dayanamıyorum. Daha fazla okuyamayacağım. Evet arkadaşlar, sanırım ilk defa bir maratonda, yani bu tarz bir maratonda iki günlük, tek günlük vesaire, benim pilimin bu kadar <laughs> tükendiğini görüyoruz. Gözlerime kaç kere damla damlattım. Hiçbir fikrim yok ama bitti. Devam <laughs> edemiyorum. Devam edemiyorum. Saat şu anda dört. Ee, Tutsağın Tahtı'nı bitirdim bu arada, sıkıntı yok. En azından bunu bitirebildim ama bırakacağım maratonu burada. Beşinci kitaba geçemeyeceğim çünkü gerçekten mahvoldum. Gözlerim aşırı derecede yoruldu. Aşırı yoruldu. Burada bu tatlı küçük göz damlasıyla beraber yaşıyoruz ve elinden geleni yaptı. Gerçekten elinden geleni yaptı. Kan, ter, gözyaşı hepsini döktü ama yeterli enerji, yeterli göz sağlığını bana sağlayamadı. Yapacak bir şey yok. Maratonumuzun kaderi bu şekildeymiş. Bir kitabımız eksik kaldı. Tutsağın Tahtı hakkındaki düşüncelerimi söyleyeyim size. Benim gerçekten bu seriyle ilgili bir sıkıntım var bence. Ben bu seriyi sevemiyorum. Bu serinin içine giremiyorum. Dili beni yakalamıyor. Karakterleri beni yakalamıyor. Ama gerçekten bence bu seride bir sıkıntı yok. Bence direkt olarak bende bir sıkıntı var. Çünkü yani sosyal medya olsun, işte arkadaşlarım vesaire olsun, okuduğum yorumlar olsun, izlediğim videolar olsun, hiç fark etmez. Benim okuma zevkime sahip olan insanların birçoğu bu seriye bayılıyor. Bu seriyi çok seviyorlar ve Yani size şunu söyleyemiyorum ben. Ben bu seriyi sevmedim, bu kitabı sevmedim çünkü nedeni bu. Bunu söyleyemiyorum. Neden bu seriye dalamadığımı ben de anlamıyorum. Ve ben de anlayamadığım için de doğru düzgün bir yorum, sağlıklı bir sonuç veremiyorum sizlere ama olmuyor. Yani eğer siz beni çözebiliyorsanız bana da anlatın çünkü ben çözemiyorum, ben anlamıyorum. Problemin nerede olduğunu bir türlü kafamda netleştiremiyorum. Ama bir yerlerde problem var. Her ne kadar işte karakterleri, kurgusu, dili, büyü sistemi ya da evreni bana göre olsa bile ben bu seriyi okurken gerçekten sıkılıyorum. Bunda da sıkıldım. Beni sarmadı. Zar zor bitirdim gerçekten ki zaten dört saatte bitirmemden anlaşılabilir. Normalde üç yüz yirmi sayfalık ve okuması gayet kolay olan bir kitabı çok daha kısa sürede bitirdim ben. Olmadı, odaklanamadım. Sürekli başka bir şey yapasım geldi. Devam edesim gelmedi. Ya böyle şeyler de olabilir. Normal, doğal. Ya kendimi de çok fazla stres altına sokmak istemedim açıkçası. beş kitap dedim, beş kitabı da bitireceğim diye. Bugünlük bu seferlik böyle oldu. Sizin de anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Kırık Taht'ı okumak yine nasip olmadı ama o kitaplıktan çıktı bir kere bu kitap. O kitaplıktan çıkıp bir kere masama geldi. Muhtemelen de bitireceğim bunu. Yani bir ara başlayıp bitireceğim. Bu video için değil. Bugün değil ama bir gün. Bu maratonumuzun kitapları da bu şekildeydi. Tutsağın Tahtı haricinde benim için gayet güzel okumalardı. Ama tabii ki de asıl favorilerim e, Novellalar kitabıyla Alcatraz'ın kitabı oldu. Bu ikisine zaten aşık oldum. Bayıldım. Yani çok iyiydi ikisi de. Aynı zamanda bu ikisi de benim çok sevdiğim serilerin bir parçası olduğu için benim için manevi değerleri de şu anda çok yüksek. Bana hissettirdikleri de çok güçlü. Yani bunlar böyle çok tatlı favorilerim oldu. Bu ayın favorilerine gireceğinden eminim. Onları çok seviyorum. Onlar benim bebeğim şu anda. Canlarım benim. Ve bu şekildeydi videomuz. Hoşunuza gitti mi arkadaşlar? Bu konsepte çektiğim ilk video sanırım bu. Bu nedenle hoşunuza gitti mi? Güzel bir konsept mi? Yine yapayım mı? Yoksa farklı şeyler mi deneyelim? Farklı şeyler denememi istiyorsanız ne deneyebiliriz? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Bunun yanında siz bu kitapları okudunuz mu? Bu serileri okudunuz mu? Veya benim okuduğumu gördükten sonra okumayı düşünüyor musunuz? Bunu da aşağıda belirtirseniz yine çok sevinirim diyorum ve kapanışa geçiyorum. Sanırım gerçekten gidip uyuyacağım bu arada. Gözlerim acayip yoruldu çünkü. O halde lütfen beni Instagram, TikTok ve hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir videoyla sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. dört kitaplık bir seri olacak olan Wisteria serisinin birinci ve ikinci kitabı çıktı. Birinci kitap Varislerin Oyunu, ikinci kitap Acıların Hükümdarı, üçüncü kitap da çok yakında geliyor. Üç kitaplık bir seri olacak olan Zirve Ötesi'nin de birinci kitabı çıktı. Buzdan Kıvılcım. Ekstra indirim kodlarıyla aşağıda tüm linkler mevcut. O halde hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.